İyi günler, ben Buğra Kaan Akça. Özyeğin Üniversitesi Öğrenci Birliği Organizasyonlar Sorumlusu Yalçın Topal'la birlikteyiz. <laughs> Abim yani hani ciddi kurum, ciddi şey. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Abi ben seni az çok tanıyorum. Öğrenci Birliği ile geçen sene yaptığınız işleri de biliyorum. Onun dışında galiba dışarıda da çalışıyorsun sen, değil mi?
Evet, özel sektörde de çalışıyorum.
Abi geçen sene yapılan, ya benim Öğrenci Birliği'nin yaptığı şeyler, organizasyonlar, etkinlikler hem çok güzeldi hem çok kaliteliydi. Ama bu sene sanki hani biraz ortada yoksunuz, yani oyunun içine giremediniz. Hani özel bir nedeni mi var yoksa bir sıkıntı mı var?
Yok, hayır, bir sıkıntımız yok. Suskun kalmamızın sebebi Kürşat Başkan, ben ve Barış oturup toplantı yaptığımızda sıfırdan daha sağlam, daha güçlü bir ekip kurmak istememiz.
Hı hı.
Şimdi bu güçlü ekibi kurumda daha kaliteli işler yapmak tabii buradaki asıl amaç ama daha kaliteli işler yapmak için de iyi bir Ar-Ge ekibi kurmak gerekiyordu. Bu uzun süreçte, suskun kaldığımız süreçte bu Ar-Ge ekibini oluşturduk. Ar-Ge ekibini oluştururken de bunun uzun sürmesi bizim için çok iyi oldu. Çünkü daha da iyi, daha güvenilir, daha iyi, yani iyi çalışabilen insanları kattığımıza inanıyorum açıkçası. Çünkü inceleyip sık dokuduk resmen.
Hı hı. Hı hı.
Tabiri caizse bu yüzden suskunluğumuz.
Anladım.
Ama daha sağlam geleceğiz.
Ya iyi, bir problem yoksa çok güzel.
Yok, hayır, hiçbir problem yok. Her şey planlanmış ve programlanmış şekilde ilerliyor.
Anladım. Ay, bitirdik diyorsun bu süreci. Bu süreci atlattığınıza göre artık herhalde biraz daha işin içine girersiniz.
Evet. Var. Evet.
Yakında bir şey var mı?
Var, evet. 21 Aralık'ta var. Bir organizasyon.
Ya 21 Aralık. Güzel, 21 Aralık hani tamam önemli bir gün. Herkes o günü bekliyor. Ama ya kusura bakma, sizin için beklemiyorlardı ama bundan sonra sizin için bekleyecekler büyük ihtimalle.
Estağfurullah. İnşallah. İnşallah.
Abi o zaman 21 Aralık'ta son kez bir cuma, ardından eğlenelim, gülelim, güle güle.
Evet.
Güle güle Dünya Partisi gibi bir şey olacak herhalde.
Aynen. Aynen o tarz bir şey.
Nerede olacak peki?
Bu eski Papyon Zincirlikuyu.
Hı hı.
Şimdiki Kırmızı.
Kırmızı.
Bu mekanda olacak.
Hı
Bunun dışında buradan da bir haber vereyim ben. Kürşat Başkan'ın önerisiyle bir proje geliştirmeye çalışıyorduk biz uzun zamandır. Bu sessiz kaldığımız süre boyunca yaptığımız işlerden bir tanesi de o, iyi de olduğuna inanıyoruz.
hı.
Bu kulüp Kırmızı haftanın belli günleri sadece Özyeğin Üniversitesi öğrencileri çalışacak. Yani şu anlamda Özyeğinli öğrencilerin kendine ait bir gece kulübü olacak. Farklı bir fiyatlandırmayla sıfırdan bir gece kulübü.
Hı hı.
Mesela başka okullarda okuyan arkadaşlarımız Yanında Özyeğinli olmadan o kulübe giremeyecekler.
Giremeyecek.
Evet, yani sadece Özyeğinlilere özel ayrıcalıklı bir kulüp olmasını planlıyoruz.
Hı hı. Anladım. Yani hani şey, arkadaşını seçip gelecek. Yani herkes istediği ortamı yaratabilecek orada yani.
Evet, yani zaten kesinlikle zaten dışarı çıkarken insanların nasıl aradığı hem fiyatta biraz daha düşüktük hem de hani düşük fiyat ama yüksek kalite istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu tutturmayı ancak bu şekilde sağlayabileceğimize inandık. O yüzden böyle bir proje geliştirdik.
Abi yani çok güzel bir proje. Ha bir de hani şimdi inşallah şey olmaz size de, bize olduğu gibi, bizim çektiğimiz videoda olduğu gibi hani bak adamlar video çekiyorlar şimdi bir de gece kulübü şeyini yemezsiniz inşallah.
Evet, evet.
Ya büyük ihtimalle söyleyenler olur ama.
Ya şu şekilde, ben sizin bir kere videonuzu izledim. Kimsenin önerisiyle değil, kendim izledim.
Hı hı.
Yani denk geldim izledim.
Hı hı.
Ki bence tebrik edilmesi gereken bir iş.
Çok sağ ol.
Ve ben şuna inanırım. Ne kadar çok olumsuz eleştiri varsa bilinçli olarak değil yani bilinçsiz olarak.
Hı hı. Evet, evet.
Zaten bu belli oluyor cümlelerden de.
Yani.
Çünkü bilinçli eleştiriler de yapıcı eleştirilerdir zaten.
Hı hı.
Dediğim gibi o iş kalitelidir. Yani ne kadar çok bilinçsiz olumsuz eleştiri varsa.
Çok haklısın.
Ben zaten sizin videonuzu izledim ki o videoda göründüğü üzere sadece hani belli bir grup da oynamamış benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yabancı arkadaşlar da var.
Ya tabii yabancı arkadaşlar da var. Yani zaten hani biz öyle bir ekip değildik. Yani fikir ortaya atıldı. Boş zamanımız vardı. Eğlenmek için bir şeyler yapmak istedik.
Kesinlikle.
Ve hani çıktık herkese sora sora yani işte yani ne öyle bir bloklaşmış bir ekip vardı.
Evet.
Kim önümüze geldiyse herkese sorduk.
Ben tebrik ediyorum. Ben çok beğendim. Çok keyifli olmuş.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Devamını da bekliyoruz yani. Okul olarak inşallah.
İnşallah siz de dediğim gibi yani hani şey yapmayın. Hani alırsanız da öyle eleştiriler zaten dediğin gibi bilinçsiz oluyor ve kafaya takmaya gerek yok yani onlara.
Biz tabii biz zaten Öğrenci Birliği olarak da yaptığımız bütün işlerde okulumuz öğrencinin desteğini her zaman hissediyoruz.
Hı hı.
Başta Kürşat Başkan olmak üzere Barış Nazlı, ben hani sürekli insanlarla, öğrencilerle beraberiz zaten.
Hı hı.
Aldığımız tepkiler genelde olumlu. Bu da bizi mutlu ediyor.
Tabii.
Zaten bu dediğim gibi kendimize ait bir gece kulübü projesi bize verilen desteği gördükten sonra Kürşat Başkan'ın ciddi katkılarıyla, teklifiyle oldu.
Teklifi evet şeyle. Hı hı.
O şekilde geliştirilmiş bir proje.
Anladım, anladım. Abi şimdi şu 21 Aralık mevzusuna bir daha dönmek istiyorum ben. Ya 21 Aralık kritik bir tarih. Hani öleceğiz. Oldu ki ölmedik. Hani çarptı araba, ölmedin. Yoğun bakıma girdin, komada kaldın, ölmedin. O zaman ne olacak? Eğlenemeyecek miyiz yani biz?
Eğleneceğiz. Eğleneceğiz, yine eğleneceğiz.
Var mı bir şeyler? Sanki var gibi geldi.
Var. Şubat ayında ve Mart ayında iki büyük eventimiz olacak.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi Murat Boz, diğeri de Sıla olacak.
Hı hı. Sıla olacak.
Evet.
Abi çok güzel. Ama şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama sakın yanlış anlama yani.
Yok estağfurullah.
Hani tamam Şubat, Mart, Murat Boz, Sıla çok önemli isimler.
Evet.
Ama yani sen biraz da şimdi hani böyle gösterip de elletmiyormuşsun gibi. Ha, yanlış anlama. Yani bileti gösterip de elletmiyormuşsun gibi geldi.
Yok tabii bileti yani. <laughs>
Hani tamam çok güzel Şubat, Mart ama nerede olacak abi?
Maçka'da olacak, Küçük Çiftlik'te.
Maç Küçük Çiftlik Park'ta olacak.
Evet.
Abi park orası çiftlik miymiş?
Yok abi, konser alanı.
Ha ya yanlış ama şimdi küçük mü peki?
Yok tabii.
Yok abi, büyük.
Ha, iyi abi, yani hani küçük olursa nasıl sığacaklar yani? Şimdi okulun şeyi belli.
Yok, büyük. Tabii.
Şimdi tamam hani küçük müçük şey yaptık da sen şimdi hani dışarıda da çalıştığını söyledin. Yoksa bu dışarıya açık bir şey mi olacak? Yani yoksa bizim için mi?
Tabii bu yok, bu dışarıya açık bir event olacak.
Hadi. Abi pardon ama şimdi yani bak o kadar konuştuk. Şurada şey yaptık, dertleştik belki de. Abi diyorsun ki eventimiz olacak, Şubat'ta Mart'ta olacak. Dışarıya açık olacak.
O şekilde değil abi.
Abi bir dakika, ne bu şekilde değil ya? Yani sen şey yapıyorsun, o kadar bizi umutlandırıyorsun, şey yapıyorsun. Biz bekliyoruz ki Özyeğin Üniversitesi için yapılıyor.
Ya yok yok. Tabii öyle, öyle zaten öyle.
Ne öyle abi?
Şu şekilde şimdi bu yapılacak iki büyük eventte de Özyeğin öğrencilerine, kendi arkadaşlarımıza, bütün aile olarak farklı bir yer, farklı bir fiyatlandırma, karsız bir satış yapılacak.
Ne öyle ya? Hı?
Yine Biletix'ten.
Hı hı.
Şu şekilde ve o tabii konser alanının anında süresi boyunca sanatçıların Özyeğin Üniversitesi'ne ayrı bir tavır takınacağı, farklı ilgileneceklerini şey yapacağız ve de dediğim gibi bu Kürşat Başkan'ın bir fikri vardı yine bu konu hakkında da.
Hı hı. Ha. Ha. Hı hı.
Bu eventlerden önce yapacağımız yarışmalarla bu yarışmaların galiplerine ödül olarak bu iki sanatçıya tanışma imkanı sunacağız. Onun dışında orada sahnenin önünde güzel bir yer ayarlayacağız kendi arkadaşlarımıza.
Hı hı.
İyi şekilde ağırlayacağımıza inanıyorum. Çünkü dediğim gibi özel sektörde olsa kendi okulumuzu biz hep istiyoruz ki sizin de yaptığınız gibi farklı şekilde ön plana çıkarmak.
Hı hı.
Çünkü okulun zaten akademik başarısı tartışılmaz bir şekilde Özyeğin Üniversitesi yani kesinlikle.
Ya yani konuşmaya değmez yani. Hani o şey yapmak gerekiyor.
Ama biz aynı zamanda sosyal yönden de gelişmesini istiyoruz. Aynı şekilde aynı güven duygusunu istiyoruz.
Hı hı.
Bu sosyal yönde sadece eğlence değil tabii ki de.
Hı hı.
Onun yanı sıra spor aktiviteleri de olacak.
Çok güzel.
Bu şekilde yani.
Anladım. Abi şimdi hani öyle bir çıktım hani yani hani bu kadar iyi şeyler yapıyorsun.
Estağfurullah.
Hani bize bir şey olmayacak mı dedim. Sen bana lafı yutturdun.
Estağfurullah.
Yani sağ ol hani o kadar ayrıcalık şey.
Ve kendimiz için yapıyoruz bir yerde.
Ha ya hepimiz okulun bir parçasıyız yani.
Ben de okulun parçasıyım. Elimizden geldiğince kendi okulumuzu ön plana çıkarmak boynumuzun borcu diyelim yani.
E, çok haklısın. Yani hani dediğin gibi hepimiz aynı okuldayız ve yani hepimiz artık kardeş gibi olduk neredeyse.
Evet. Evet, evet, evet.
Çok haklısın. Abi çok teşekkürler. Yani öyle bilgiler verdin ki bize hani hem tatmin olduk.
Ben teşekkür ederim.
Neden sessiz kaldığınızı şimdi çok daha iyi anlayabiliyoruz.
Evet.
Hem de bundan sonrası için yani bunları teminat olarak kabul edebiliriz biz sizin için.
Evet, evet.
Neler yapabileceğinizi biliyoruz.